Maşallah öylesi.
Şu anda Kemal Şahin doğduğu yer Özvatan topraklarında özlemini duydu. 12 yaşında Özvatan'dan ayrıldı. Ankara'ya gitti. Ankara'dan Almanya'ya gitti. Almanya'da çalıştı. Almanya'dan tekrar Ankara'ya döndü. Ankara'da da çalıştı. Emekli oldu.
Sağ ol kızım, sağ ol. Ya, bunu taşı
Uzun yıllar gurbette kaldı. Ama çocukluğu buralarda geçti. Özvatan'da geçti. Bu şeyi anlatırken, burayı anlatırken, leylek yuvasını anlatırken çocukluğu aklına düştü.
Evet.
Çocukken bu leylek yuvasına tırmandığını anlattı.
Sağ ol yeğenim, sağ ol, var ol.
Şu anda da Ankara'yla bir telefon görüşmesi yapıyor.
Hadi hoşça kal. Hoşça kal. Sağ ol, sağ ol, öyle düşünmüş olduğun için.
Onu birazdan tekrar konuşmasını sağlayacağız.
Sağ ol.
Telefona konuşturacağız.
Sağ ol kızım, Sağ ol kızım. Hay.
Bu ara biz tekrar leylek yuvasını görüntüleyelim.
Sağ ol.
Evet Kemal abi. Buradaki duygularını bir kez daha Türkçe alabilir miyiz? Biraz önce Arnavutça röportaj yaptık ama burada yani 12 yaşındaydım diyorsun. Bu 12 yaşında bu leylek yuvasını bu yukarı falan tırmandın mı, oturdun mu çocuklarla?
Oturdum, evet, oturdum.
Evet.
Oturdum. Bu leylek yuvasında burası Rumların eski kilisenin minareleri.
Evet. Evet.
Burada Selman Hoca efendim ezan okurdu.
Evet.
He, işte yaşlılar da şurada güneşlenirdi. Efendime söyleyeyim. Eski kilisede namaz kılarlardı. Rum kilisesi. Bunun aşağısı Rum kilisesi.
Evet.
He. Ondan sonra buranın bütün santim santim 12 yaşına kadar her yerine ayağımı basmışım ben.
Şu evler kimin Kemal abi, bana söyler misin?
Bu evler Kazım Orbay'ın evi.
Vaa, bravo, bravo.
Burası Askeriyan'ın evi.
Bravo. Şura evet, hemen şu karşı iki tane eski evi bize söyledi anında Kemal abi.
Aşağıdaki de Naim Kahraman'ın.
Ama ortak oralar Yol oldu.
Hüseyin Kahraman.
Safet abi senin amcan olur değil mi Safet? Dayım ol. Dayının evi de şuradaydı değil mi?
Evet.
Şurası şu kirazın olduğu yer, hemen şu boşlukta.
Heh, evet.
Safet amcanın evi vardı. Oradan baktığımız zaman Petekkaya tarafını görebiliyoruz. Eski liseyi görüyoruz karşıda.
Ağbayır'ı görüyor musun?
Ağbayır, A yol, evet, yeni yapılan yol filan, evet, evet.
Şu Kaş.
Evet.
Akkaş, Akkaş. Akkaş mı orası?
Akkaş.
Büyümüş.
Kemal abi, buradan dostlarına, sevdiklerine söyleyeceğim bir şey var mı? Özvatan Leylek Yuvası'nın dibinden hemen.
Herkese dostça selamlar gönderiyorum. Özlemle selamlar gönderiyorum.
Evet. Şu anda kapatmadan önce videomuzu son görüntülerde verelim Leylek Yuvası'nın. Buraya kaymakamın dahi Kayseri Kültür Bakanlığı müze, tarihi eser yaşatma, bakım, onarım yerine müracaat olmasına rağmen otlar da düzelmedi. Bir takım eksiklikler var. Leylek yuvasının kenarlarında eski küfek taşlarında kırıklar var. Onlar da düzeltilmedi. Yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Bir an evvel bu eseri kontrol altına alsın diyoruz. Şimdiden herkese, bütün ilgililere teşekkür ediyoruz.
Alaaddin, şu orayı da çekele, şu köşeyi. Şu Özvatan Şelalesi var ya.
Evet.
Oraya da şey et de bilsinler. Taşlı.
Buraya geldiğimiz zaman karşıdan Özvatan Şelalesi'ne giden yol, Taşlık, Kavaklı, Gaziler. Orada da iki tane tarihi eserin olduğu göze çarpıyor. Taşlık Camii, Kavaklı Camii. Onlar da eski kiliselerden dönüşme camiler. Buradan bu videomuzu da kapatıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Eline sağlık. Ne kaptın koça? Evet Alaaddin. Güzel bir hizmet oldu. Olacak da bütün eş dost.